Koçero hasta mı oldun?
Evet, ama ondan sonra doktora gittim.
Gel bakayım.
Ha, doktora gittin, ne oldu?
Ne dedi?
Doktor ne dedi?
Hayır.
Covid'sin sen.
Cici, cici.
Covid bitmedi mi?
Bitti.
O benim güzel oğlum. Paşa bunlar. İkisi de paşa. Ay nasıl yandım. Bak çok yandım.
Ameliyatı oldum biraz.
Niye? Yok oğlum.
Annen ne yapıyor?
Buralarım yanmış da sabahleyin.
<laughs>
Böyle fark vardı.
Annen ne yapıyor annen?
Annem evde çalışıyor. Anneannem gelecekti.
Anneannen geliyor bak.
Heh, anneanne.
Ne yapıyorsun? Girmeyecek mi?
Konuşuyor bak seninle.
Niye girmiyorsun?
Konuşuyor Ares.
Gel. Gel.
İyi yaptı.
Gel.
Oy, yavrum benim. O güzel oğlum benim. Götüreceksin anne.
Nereye götüreceğim?
Bir şeye kestirme.
Telefon edecekler yarın boş saatini. Bana bildirecek, şu an dolu.
Ha.
Gelmeyen olursa söyleyecek. Ben de tamam dedim.
İyi yap.
Anladın mı?
İyi yap.
İyi.
Sen niye ıslandın mayon? Denize girmedin.
Yo ama küçük arabayı, motoru yıkadım.
Ha.
Islak şeyiyle oturdum oraya.
Ha, iyi. İyi yap.
Ondan. Bak gitmiyor ki artık, burada duruyor Gümüş. Dursun vallahi. Hiç gitmesin.
Hani
Bak.
bak nasıl anlıyor.
Gümüş'e laf yok. Şila. Bu rüzgar iyi, biraz esiyor.
Biraz neyse. Başladı.